Hayırsever iş adamı, polis dostu Demiray Akan Beyefendi'yi plaketini almak üzere buraya davet etmek istiyorum. Demmet Holding olarak emniyet binamızın yenilenmesinde ve son teknolojiyle donatılması hususundaki desteklerinden ötürü kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Efendim bilenler bilir. Demiray Bey eski bir polis koleji öğrencisidir. Meslektaş olacaktık ama kendisi memlekete iş adamı olarak hizmet etmeyi tercih etti. Buyurun.
Yüksel müdürüm nezaket gösteriyor. Aslında polis okulundan ayrılış benim için tercihten çok zorunluluk olmuştu. Gençlik hataları diyelim. Hatamızı da böyle telafi etmiş olalım. Emniyetimize yeni binası hayırlı uğurlu olsun. Ha. Teşkilatımıza yeni araçları da hayırlı olsun. Buyurun müdürüm.
Demmet Holding, emniyet binamızın dışında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne 3000 araçlık bir filo tahsis etti. Araçlar gemilere yüklendi. 2-3 gün içinde elimizde olacak. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Müdürüm, hoş geldiniz. Ben de size gelecektim bir şeye ihtiyacınız var mı diye.
Zıp çıktı. Yeni yetmez zenginlere. Plaket vermekten başka bir işe bakıyor musun sen burada?
Yapmayın böyle müdürüm. Vallahi benim de içim acıyor. Günlerdir gözüme uyku girmiyor.
Madem öyle bana bir iyilik yapacaksın.
Emredersiniz. Buyurun.
Ben evladımı oradan kaçıracağım.
Müdürüm, şimdi sakin olma zamanı.
Ben gerçekten sakinim. Ama <laughs> sen biraz bana böyle telaşlandın gibi geliyor.
Yani çocuklara zarar vermeyelim.
Zararın büyüğü içeride. Anlaşılan sen bana yardım etmeyeceksin.
Yani vazifedeyim müdürüm. Olmasam
Benim zamanımda hiçbir koç yiğit haksız yere içeri atıldı mı?
atılmadı.
O zaman görevini doğru yapamıyorsun. Bırak Yüksel Efendi.
Gel.
Beni emretmişsiniz müdürüm.
Günün birinde vazifenle dostların arasında bir tercih yapmak durumunda kalacak olursan vazifeni seçeceksin. Zor olsa da.
Feridun müdür tahmin ettiğim şey mi komiserim? E size geleceğine Sadri Hoca'ya gitseydi daha iyi olmaz mıydı? Nasılsa o görevde değil.
Feridun Barca acından ölse Sadri Hoca'nın ayağına gitmez.
Neden komiserim? Küsler mi?
Düşmanlar. Hadi görevinin başına.
Emredersiniz.
Telefon çekmiyor ki. Etrafımızdakiler bizi dinlemesin diye taktırdık. Şunu kendimiz konuşamıyoruz.
Kapattırayım efendim ben onu. Demiray Bey, emniyete bir gemi dolusu araç bağışlayıp malları o arabaların içinde Türkiye'ye sokmak. Şeytanın aklına gelmez doğrusu.
Şeytanın aklına gelmeyen yanmış adamın aklına geliyor. Sayende hala batan geminin borçlarını düşünüyorum. Önüne bakma, işine bak. Bu sefer hata olmasın. Araçların tesliminden önce biz içlerinden emanetlerimizi almış olalım.
Emredersiniz efendim.
Nereden izliyoruz bu yeni binanın işini?
Göstereyim efendim. Şöyle.
Şunlara bak nasıl da çalışıyorlar. Artık bize sürpriz yok. Emniyette ne dönüyorsa buradan izleyeceğiz hepsini. Keyiflendim. Şu Okan'ı ara da bir hamburgere düşelim.
Tabii efendim. Okan'a gidiyoruz. Okan, dükkanı boşalt geliyoruz. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.